I take these Xannies, they tear my system down. Tried so hard to keep you out. I went crazy by myself, crying alone. Anxiety, it keeps me on the edge, close to jumping off this ledge. I sip purp to clear my head since you've been gone. These Xannies, they tear my system down. Tried so hard to keep you.
Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım inşallah hepiniz iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Valla benim <laughs> bugün çok ciddi bir şekilde çok böyle şiddetli bir baş ağrısı var. Dün gece de zaten hiç uyuyamadım. Dön oraya, dön buraya. Böyle değişik değişik tuhaf tuhaf rüyalar. Rabbim hayırlara vesile etsin inşallah. O yüzden çok şiddetli bir şekilde başım ağrıyor. Sabah saat 9.30'da. <laughs> Şimdi bütün gece uyumayınca sabah da birazcık böyle dalmışım. Saat 8 gibi falan bir dalmışım. Aslında çok da değil. Olur mu? 9 gibi falan dalmışım. Aslında böyle tam hani Ömer'i giydirip kaldıracaktım. O an böyle bir hani az biz 2 dakika bir uzanayım dedim. İlaç almıştım. O arada almışım. Annem arıyor böyle sarıl sarıl. Dedi baban dedi evin önünde dedi Ömer'i hani alacak. Baban bekliyor. Bugün de dün annemlerle konuşmuştuk. Bugün annemler kız kardeşim Özge'ye gideceklerdi.
Dedemleri davet etmiş Özge. Şimdi tek araba var. İki araba olmadığı için, hani hepimiz de arabaya sığmadığımız için, Ömer Halis de teyze delisi olduğu için deli oluyor böyle teyze teyze diye. Dedim ki isterseniz dedim hani Ömer Halis'i götürün. Hani kaynar mı kaynamaz mı falan dediler. Dedim yok dedim, niye kaynasın? Bir de hani Özge çok seviyor. Özge de zaten çok ilgileniyor onunla. Dedim yok kaynamaz. Onlar da işte sabah saat 9.30'da <laughs> çocuğu yataktan uyuyordu aslında, o da uyanmamıştı. Çünkü gece ben evin içinde böyle pıtı pıtı dolanınca o da uyanmıştı. Bir ara bir uyumadı işte 1,5 saate yakın. Neyse onu hemen böyle yataktan kaldırdım, altına eşofmanı değiştirdim, oldu gibi çocuğu yolladım babamla. Onlar şimdi Özgeler'deler. Oradan doğru da orada büyük bir alışveriş merkezi var herhalde, zannedersem oraya gidecekmişler. Ondan sonra biz de ne yaptık? Kahvaltımızı falan yaptık çocuklarla. Sonra ben ilaç aldım, tekrar yattım. Saat 12 gibi. Saat şu an 3. Annemler henüz hala gelmediler. Dediğim gibi Özge'nin kayınvalidesiyle kayınpederi de gelmişler dedemleri görmek için oraya. Biraz daha oturacaklar abla dedi. İyi dedim. Onlar herhalde zannedersem saat 5-6 gibi gelirler. Artık işte saat 3 oldu. Öyle böyle yatakta saat 3 ettik. Neyse kalktım. Hemen ev zaten temizdi akşamdan. Ya ne yaptım? Yatakları, yorganları falan bir kaldırdım. Evi hemen şöyle bir süpürdüm. Çocuklara da dedim ki hemen dedim şey yapın dedim. Yani çocuk odası dedim, oyuncaklarınızı bir kaldırın Gülşen, çünkü sabah oyuncaklarla oynamış. Mutfak. Yani bugün hiçbir şey yapmak gelmedi elimden gerçekten. Sizlerden bu arada dua bekliyorum. Lütfen benim için dua edin. <laughs> Rabbim hakkında hayırlısını nasip etsin diye. Şu ara çok ciddi bir şey hakkında, ciddi bir konu hakkında üzerinde vermem gereken çok ciddi bir karar var. Çok büyük bir karar var. Aslında kafamda, beynimde tam netleştirmiştim. Ta ki dün bir mesaj gelene kadar. O mesajla bütün planlarım alt üst oldu. Bütün planlarım, yaptıklarım, yani her şeyim alt üst oldu diyebilirim. Şu an sıfırdan bir şeye başlayacağım ve çok böyle kararsızım. O yüzden lütfen bana dua edin. Rabbim içime <laughs> ferahlık versin. Rabbim gönlüme bir ferahlık versin. İnşallah hakkımda en hayırlısı neyse ona karar vereyim. O yüzden çok böyle allak bullakım. Sabahtır da işte İstanbul'daki Elif'le konuşuyorum. Recklinghausen'da bir arkadaşım var, Serpil, onunla konuşuyorum. Fikir alışverişi yapmaya çalışıyorum.
Öyle. Yani ne olduğunu şimdi henüz daha açıklamak istemiyorum. Yaptıktan sonra büyük ihtimalle zaten sizlere söylerim. Öyle yani. Dışarıda da aslında dışarıda oturacaktım ama dışarıda hava o kadar çok güzel ki ve çok böyle çocuk sesi var bahçede. Böyle her baktığımda da Ömer <laughs> varmış gibi, Ömer'in sesi geliyormuş gibi hissediyorum. Ondan sonra neyse dedim, haydi şey yapma, geç dedim içeri. Öyle. Öyle yani. Öyle. Neyse ben menümde şu an kuru fasulye pilav, bir de patatesli tavuk yemeği var. Kuru fasulye pilavımı ben kendim bir yapayım. Tavuğu da inşallah sizlerle birlikte yaparız. Ondan sonra da inşallah kapanışımızı yaparız. Ve bakın elhamdülillah tavuk yemeğim hazır. Pilavım hazır. Şehriyesiz yaptım bu sefer Mikail öyle istediği için. Bir de şöyle büyük baklalı, artık bu ne oluyordu? Kuru fasulye miydi yoksa bakla mıydı, neydi artık adı? Bu iri olan tane fasulye. Şöyle güzel bunu domatesli, yine sarımsaklı, soğanlı, böyle domatesli güzel bir şekilde bunu da yaptım. Bu yemeğim de hazır. Bu arada bu kuzu da geldi. Hayır, havuza girme. Nein, öyle sıcak yok şimdi oğlum. Teyzem sağ olsun böyle ikişer dilim bu pastalardan yollamış bize. Şimdi bunu çocuklarla birlikte yiyeceğiz. Vallahi ya da yemekten sonra da <laughs> yiyebiliriz. Bilmiyorum. Bakalım, sağ olasın kardeşim. Ben de gelmeyi, seni görmeyi çok isterdim ama ve lakin arabaya sığmadık. İnşallah bir dahaki haftaya fırsatımız olursa haftaya tekrar gideriz. O zaman ben de giderim inşallah. Yemekler de hazır. Ömer Halis de geldi. Bayağı da ağladı. Aha, benim oğlan geldi de en gidi ortalığı yıktı bile ya Rabbim. Vallahi evde yeri çok belli. Çok belli evde yeri. Dur şöyle yapayım. Ay ne yaptık? Yemekler hazır. Ömer Halis de geldi. Maşallah kaldığımız yerden afacanlığa devam ediyoruz. Özge'nin gönderdiği pastaların hemen böyle çikolatalısını dayanamadım. Böyle bir hüplettim.
Dedim hazır böyle moral de yerinde değilken dedim çikolata mutluluk hormonlarını bir yükseltsin. <laughs> Sanki işe yaramış gibi. <laughs> Evde de diyet yaptığım için hiçbir şekilde çikolata, Nutella tarzı hiçbir şey barındırmıyorum.
Yalnız
Benim yüzümden çocuklarla çerez yiyemiyorlar. Mikail artık dün akşam isyanlarda diyor ki artık diyor yeter ya diyor, çerez alalım eve. <laughs> Çereze karşı bir zaafım var gerçekten. Yemeğe karşı değil. Yemek hiç aramam. Gerçekten böyle 3 gün, 5 gün, 10 gün yemek yemesem hiç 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 umuruma gelmez. Ama böyle tatlı türü, işte sütlü tatlı olsun, çikolata özellikle çok arıyorum yani. Çok ciddi şekilde. O yüzden böyle evde hiç onları barındırmamaya çalışıyorum. Neyse arkadaşlar, bugün böyle kısa bir vlog olsun. Bugün öyle çok uzun uzun bir şeyler çekemedim. Bu saatten sonra zaten bir şey çekebileceğimi sanmıyorum. Benden bugünlük bu kadar. Yarın belki video çekemem. Yarın bilmiyorum yani, ilerleyen saatlerde nasıl olduğuma bağlı. Aslında hala lavantalarımı dikmedim. 4. gün oldu bugün. Aslında lavantalarımı dikmem lazım. Belki lavantalarımı falan dikerken, bir bahçe temizliği yaparken, yani keyfim yerine gelirse inşallah çekmeye çalışırım. Sizleri vlogsuz bırakmamaya çalışırım. Ama artık benden bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
like atmayı unutmayın.
Evet, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun.